Uzun süreli ilişkinin anahtarı var mı?
Türkiye'de kadınlar erkekleri, erkekler kadınları tanımıyor. Aşk dediğimiz duygu çok kalorili bir şey. Beyin kimyasında biraz böyle de zorlayan da bir şey. Kadınlar erkeklere güvenmek istiyor.
Hı hı.
Erkekler de kadınlara inanmak istiyor.
Varsayımlar da biraz etkili oluyor gibi geliyor.
Bizim en büyük sıkıntımız Türkiye'de kadınlarda, kadınların bu tahmin hastalığı.
Canım Kendime hoş geldiniz. Tuna Tüner bizimle birlikte yeniden bizi kırmadı, geldi sağ olsun. Size söz vermiştik, hatırlıyorum. Aile diziliminden bahsederiz diye kapatmıştık en son programımızı. Ama sizden gelen yorumların üzerine de mutlaka kadın erkek ilişkisi konuşmamız gerektiği ortaya çıktı. Kendisi de kabul etti. Hazırsanız başlayalım.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Ben hazırım da size geçmiş olsun.
Ben bayılıyorum.
<laughs> Vallahi peki tamam, hadi bakalım.
<laughs> Konuşurum sabaha kadar.
Peki.
Şimdi arkadaşlarım soruları derlemiş.
Hı.
Buradan hemen soracağım size.
Hı.
Uzun süreli ilişkinin anahtarı var mı? Yani bir formülü var mı?
Aa, tabii ki var. Tabii burada uzun süreli ilişki derken romantik ilişkileri mi söylüyoruz? Aslında beşeri ilişkilerden mi söz ediyoruz?
Romantik ilişkilerden bahsediyoruz bence.
Peki. Nasıl ki bizim uzun yıllar aynı insanlarla arkadaşlık yapabiliyoruz.
Hı hı.
Pekala kadın ve erkek olarak da bunu romantik seviyede de sürdürebiliriz.
Güzel.
Çok yanlış algılar var bizde. Örneğin işte aşkın ömrü, şimdi teknik olarak 1-2 yılda işte aşk işte sönüyor filan. Şimdi baktığımız zaman bu biraz böyle insanın parmak izi kadar özel bir şey.
Hı hı.
Bazı insanlar var o fıtrat özelliğiyle alakalı. Uzun süre o aşkı sürdürebilir. Çünkü aşk da bizim bu değerlilikte olduğu gibi bir atıftır.
Hı hı.
Sizi ben yaratırım.
Ha, nasıl?
Tabii ki. Ben şimdi size bakarım.
Evet.
Derim ki işte ne kadar güzel kadın şöyle bana, işte şöyle.
Birlikte miyiz biz yoksa daha birlikte değil miyiz? Ha tamam peki.
Birlikteyiz ben ama idealize ediyorum. Diyorum ki işte diyorum sabah nasıl işte uyanınca o kendine bakıyor, ben de ona bakıyorum filan böyle filan.
Ha peki.
Yaptığım zaman bu benimle alakalı bir şey. Sizle alakalı bir şey değil.
Evet.
Yani size ben yaratıyorum.
Evet.
Dolayısıyla ben tutarlı biriysem duygularımda ve davranışlarımda
Evet. O yarattığım kadın da devamlı kalırsam.
da geçinmeye devam ederim yani sonuçta.
Evet aynen öyle.
Dolayısıyla bu genellikle şöyle bir sıkıntı var. İşte o bitirdi, onun yüzünden gibi.
Hı.
Hayır, aslında sende bitiyor. Sadece bitirmenin sorumluluğunu alamadığın için uygun bir doğru buluyorsun.
Güzel.
Onun üstüne yıkıyorsun bunu.
Hı.
Pırıl pırıl ayrılıyorsun. İki de gözyaşı döktün mü tamamdır. Etraftan da böyle şak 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 geliyor.
Hı hı.
Ay işte ne yapsın kızcağız o kadar emek verdi. Bilmem ne adam daha ne yapsın filan oluyor.
Hı hı.
Biz aslında oradan sıyrılmış oluyoruz. Şimdi Aşk dediğimiz duygu çok kalorili bir şey. Yani beyin kimyasında biraz böyle de zorlayan da bir şey. Ve ama ben şunu gözlemledim. Bilimsel bir araştırma olarak söylemiyorum. Kendi klinik gözlemimi ve yaşam tecrübemden damıtarak söylüyorum diyelim. Aşkı siz bir süre sonra hayranlığa dönüştürebilirseniz, hayranlık çok daha uzun ömürlü bir şeydir. Şimdi yine bizim yaştan örnek verirsek, ben çok barışığım yaşımda, sizi bilmiyorum.
Çok barışığım. Kaç yaşındasınız?
Harikasınız. 46.
Nefis. 49 yaşındayım.
Yeni girdim. Aman ne güzel. Bizde Blue Jean dergisi olurdu.
Var var vardı evet aynen.
Değil mi? Poster asardık duvara.
Bravo evet vardı.
Heh. Şimdi ben oraya ne asıyordum? Sylvester Stallone, işte Rambo, Mambo, değil mi?
Evet evet.
Şimdi ben Sylvester Stallone'u görsem burada bir ayağa kalkıp yanına gitmez miyim?
Şu an evet tabii ki gideriz.
Ki ben hani öyle çok kolay değil benim kendi adıma işte bir ünlünün bir yanına gideceğim.
Ben de giderim.
Niye? Çünkü duvarımda onun posteri vardı.
Vardı evet.
Hayranlık çok daha uzun süre ve çok daha saygılı sürer.
Nefis.
Hani İngilizce derler I adore you diye.
Hı hı.
Ben bayılırım ona. I adore you deyince biri birine ben böyle bir <laughs> güzel oluyorum yani. Acayip bir şey çünkü o.
Neden çok hoşuma gitti biliyor musunuz? Çünkü ben eşime çok hayranım.
Aa, bu çok uzun süre
Çok evet. Ve bunu sözlü olarak da kendisine söylediğimi fark ettim. Çok sık söylüyorum.
harika bir şey.
Çok hayranım. Onunla ilgili duyguların yani başlarında hayranlığım var.
Harika. O zaman bu çok uzun sürdürülebilir bir şey.
Nefis. Aa, harika, çok güzel.
Çünkü aşk dediğin şey hani çok böyle kımıl kımıl filan.
Evet öyle.
Ya eyvallah da o çok benimle alakalı bir şey. Ben söndüğüm zaman sen de sönmüş oluyorsun yani.
Nefis. Tamam.
Dolayısıyla birinci meselemiz bunu bir şey yapalım. İkincisi, uzun süreli ilişkilere baktığımızda bir kere normal şartlarda biz arkadaş olabiliyor muyuz?
Hı hı.
Yani ben sizin sevgiliniz sadece arkadaşınız olsam.
Vakit geçirebiliyor muyuz?
Ne?
Bir şeyler paylaşabiliyor
Aynen. Sen benimle 15-20 yıl arkadaşlık eder misin? Ben seninle 15 yıllık eder miyim?
Yaparım yaparım.
Bu önemli bir kriter. Bizde genellikle böyle hani damızlık şey arar gibi işte evliliğe uygun kız, evliliğe uygun erkek arandığı için onların arkadaş olmalarına yetecek bir süre tanımıyoruz.
Hı.
Çok bir arkadaş olamıyorlar onlar.
Evet.
Ya da daha böyle arzuya yönelik bir tanışma oluyor.
Hı hı.
Böyle bakıyoruz, of diyorum ne güzel kadın, o bana bakıyor ne işte tuhaf erkek bilmem ne filan. <laughs> Öyle der herhalde. Ne oluyor? Orada arzular var. Ben bu arzuyu bir süre sonra aşka, daha sonra da hayranlığa dönüştürebilirsem, sen de bunu yaparsan biz gideriz.
Hı.
Ama yine spot bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Bak ilk defa söyleyeceğim bunu. Niye daha önce söylemediysem?
Bizim şansımız.
Kısmet.
Evet.
Biz şey zannediyoruz, ilişkide sevgilerimiz sınanır.
Öyle mi? Öyle zannediyor muyuz gerçekten?
Öyle zannediyoruz. Yani ben seni daha çok seviyorum, sen beni daha az seviyorsun. Sevgini bana göstermiyorsun, yapıyoruz.
Aa peki.
İlişkide ne sınanır biliyor musunuz? İletişim.
Bravo.
Hiçbir sorun bir ilişkiyi bitirebilecek...
Stüdyoda küçük <laughs> birbirine bakışlar başladı tabii ki. Siz de bence herhalde kendinizde bir uyanış hissetmişsinizdir diye düşünüyorum.
Çünkü buradan baktığımızda çok saçma sapan bir şey oluyor. Şimdi işte biz ayrılıyoruz. Ya ben gene aynı benim. Gidiyorum işte bir süre sonra başka birini seviyorum. Sen stalk ediyorsun. Ulan herife bak diyorsun, nasıl seviyor? Ya sorun bende değildi, benim sevgimde değildi. Biz seninle anlaşamadık. İletişim kuramadık. O yüzden birlikteliklerde sınav, iletişim sınavıdır.
Biraz da karşılıklı sohbet olsun istediğim için soruyorum.
Hı.
Varsayımlar da biraz etkili oluyor gibi geliyor. Ben varsayım... Neden?
Fena.
Ha, tamam. Ben çünkü varsayımlardan uzaklaştığım zaman ilişkilerimin daha düzeldiğini farkına vardım. Eşimle de ilişkimin başından itibaren bir anlaşmamız, sessiz bir anlaşma oldu o. Varsayımlardan hep uzak olduk. Yani aslında zaten şöyle, bizim yaş farkımız da olduğu için olduğunu düşünüyorum bunun. Şimdi onun jenerasyonu feedback jenerasyonu. O bir şeyden memnun olduğunda hemen memnuniyetini belirtiyor. Memnun olmadığında da neden memnun olmadığıyla birlikte gayet uygun bir dille anlatabiliyor.
Hı.
O yüzden de ben hiç varsayımda bulunmak zorunda kalmıyorum. Bunu yaptım ama hoşuna gitti mi acaba? Bunu yapmadığım için bana kızmış mıdır? Ya da işte şöyle olduğu için böyle mi demek istedi? Ya şimdi mesaj atmadı ama acaba bir şey de demek zorunda hiç hissetmedim kendimi.
Ah ah. Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben manav değilim.
Evet.
Yani benim işim ne olduğu belli.
Belli.
20 bin saatlik klinik deneyimle söylüyorum.
Maşallah.
20 binde aile dizimi var. Bizim en büyük sıkıntımız Türkiye'de kadınlarda, kadınların bu tahmin hastalığı.
Evet.
Şimdi bu suyu böyle koydu.
<laughs>
Neden?
Evet.
Acaba o suyun orada işte bir şey vardı da öyle mi oldu, böyle mi oldu, şöyle mi oldu?
Evet.
Aldatıyor.
Evet. Ya şey diye bununla dalga geçiyorum.
Ya
Günaydın'ı sadece bir neyle yazdı bile bence sıkıntı.
tabii yani delirirsin ya. Geçen gün bak ekran görüntüsü 3 gündür ilk çift ne? Bu niye tek? Hadi bakalım. Açıkla. Yavrum araba kullanıyordum bilmem ne. Garibim de tecrübesiz bir erkek ya cevap veriyor.
Evet. <laughs> Yazık.
O işte ondan sonra cevap işte o gün araba kullanmıyor muydun? Kimin arabasına bindin filan.
Ya yok filan yok artık, tamam.
Bunun son...
Evet, anlayabiliyorum.
Oo, ah, rica ederim. Bu çok büyük bir hastalık.
Bunlar aslında herhalde büyük bir ihtimalle bizim daha önce konuştuğumuz konularla da biraz da ilgisi var. İşte belki o değersizlik duyguları, işte geçmişte yaşadığınız şeyler, işte ilk tanıştığınız travmalar ya da annenizin babanızın birbirlerine olan davranışları, belki işte buyurun.
Tabii tabii. Önünü arkasını söyleyeyim mi? Önü şu, ayrılık korkusu, kaybetme korkusu.
Kaybetme korkusu ya da. Hı.
Arkası da eğer buna dur demezse sonu paranoya.
Şu kesin.
İşte ben toplumumuzun 20 sene içinde filan çok ciddi şekilde paranoyak insanlarla sınanacağını düşünüyorum.
Aynen. Ha.
Deliriyoruz. Güven sıfır. Güven hissetmediğimiz için kimseye güvenmiyor.
De hissetmediğimiz için özel hayatımızda da güvende hissetmiyoruz kendimizi.
Tabii tabii. Çok fena.
Peki nasıl başa çıkabiliriz bununla?
Ya bak, şimdi baktığımız zaman günümüzde kadınlar erkeklere güvenmek istiyor.
Hı.
Erkekler de kadınlara inanmak istiyor.
Hmm.
Birinin güvenemediği, öbürünün inanamadığı yerde biz işte sevgi, bağlanma falan fişman işte şeyde su dövüyoruz işte.
Havanda su dövmek.
Havanda su dövüyoruz.
Ama konuşarak yapabiliriz bunu aslında. Yani konuşmuyor muyuz da aynı zamanda?
Konuşuyoruz da ana dilimizde de pek iyi değiliz be Burcu Hanımcığım.
Öyle mi?
Kendimizi ifade konusu bizde çok kolay bir şey değil. Ege, Ege, Ege.
Ha. Ama şöyle olabilir mi? Yani kadınlar kendilerini anlatmak istediklerinde dırdır yapıyor oluyorlar. Erkekler kendilerini anlatmak istediklerinde de genelde evet
<laughs> Bak şimdi. Bu rejimi sonra eklerse çok, yani mümkün olursa, yani biraz tuhaf bir şey olacak ama benim hep söylediğim bir şey var.
yaparlar ne isterseniz.
Sinekli pisi var.
Sinekli pisuar.
Evet, siz gördünüz değil mi daha önce? Erkeği anlamak istiyorsan tek bir kare koyacak şimdi burada bir yere. Ne demek istediğimi anlayacaksın. Ben de şu an Belçika'da, Hollanda'da, Fransa'da, İtalya'da çekilmiş. Yani bizim ülkemizin, evet.
Pisuar fotoğrafları var sizde.
Yakında bir arkadaşım var, ona da atıyorum. Kızın telefonu full pisuvar resmiyle dolu. Pisuvarlara ya arı, ya sinek ya da böyle küçük bir golf bayrağı altında golf deliği olan bir şey çiziyorlar. Niye biliyor musun?
Evet. Neden?
Onu vursun diye, sıçratmasın diye. Fransa, Belçika, İtalya, Albanya. Hatta en son da şeyde çektim.
Çok ilginç yaratıklarsınız.
Lüksemburg'da. Lüksemburg'un en lüks, en eski oteli. Royal bilmem ne. Tuvaletinde sinek var. Şimdi sen bu <laughs> yani ondan sonra bana geliyorsun diyorsun ki
Ne bekliyorsun benden diyorsun. Şu an anladım ben sizi.
ya benim anlatabiliyor muyum? Bana dümdüz söyle, bir kere de söyle. Benim dikkatim sende olsun yeter. Sen onu uzattıkça, gerekçelendirdikçe, içine duygu ekledikçe, başka örneklerle böyle olayı genişlettikçe, böyle kompozisyonu biraz daha görselleştirdikçe filan ben yavaş yavaş kopmaya başlıyorum konudan zaten.
Ha. Aha.
Ben yok öyle bir şey.
Ben pisuar bilmiyorum ya, böyle bu ilk kez sizden duydum.
Ben bunu bizim ülkeye anlatacağım işte.
Çok güzel anlatmışsınız, söylediniz. Şimdi de anladım gözümde canlanınca.
Erkeği anlamak için.
Ben çünkü görsel <laughs> zekası çok çalışan bir insanım gözüm.
Bak gel Hollanda havalimanı var, Schiphol. Orada da git erkekler tuvaleti, orada da var.
Tamam peki.
Belçika'da AVM'de çektim. Fransa'da AVM'de çektim. Lüksemburg'un en lüks otelinde çektim.
Türkiye'de var mı?
Türkiye'de eskiden vardı, şimdi görmüyorum.
<laughs> O yüzden mi acaba <laughs> bir sıkıntı var diyeceğim.
Eskiden vardı. Çünkü erkek <laughs> öyle bir varlık ki oraya sıçratma yazarsan orayı yıkar.
<laughs> Hani onu unutmuş olan. Evet, evet.
Şimdi sen bana sıçratma diyeceksin. Sen kimsin ya? Orayı temizleyemezsin. Ama oraya sinek çiziyorsun, kafan rahat.
Çizerek mi anlatacağım ben? Yapayım mesela beni yemeğe götürme. Yani ben değil bu arada. Kesin gerçekten ben değil. Sizin için soruyorum bunu. Ne mesela ne yapsınlar ya yemeğe götürmek istiyorlarsa yemek masası, sandalye, şarap kadehi falan mı çizip önüne koysunlar? Ne yapsınlar?
Olabilir ya, görselli anlatım daha iyidir.
Gerçekten mi? Tamam peki.
En son bir baş başa yemeğinizdeki güzel kıyafetinizde ikinizin şey yap, bunu bir kez daha yaşasak ya.
Ha. Çok güzel. Tamam.
Ama kadın ne yapıyor? Bak ben bunu yaşadım.
Ne yapıyor?
Tuna efendim, evde kıyma yok.
Evet.
Şimdi evde kıyma yok deyince benim aklıma ne geliyor?
Alalım yani.
Tabii şak diye Google haritaları açıyorum.
Evet.
İşten eve dönerken ki bütün lokasyonlardaki kasap alternatiflerini ama en çok önüne kolaylıkla araba park edebilir.
Tabii.
O an bak yapıyorum ben onu.
Ben. Ben sizim. Siz de bensiniz. Tamam evet.
Anlatabiliyor muyum? Sonra diyorum ki iyi tamam dönerken şu kasaptan alayım. En son aldığın kasaptan işte yağlı çıktı, şöyle oldu böyle oldu.
Oysa ki o yemeğe mi çıkarılmak istiyor? Ha.
E şuradan alayım, o da angus mudur mangus mudur nedir?
Ha ha.
Aman be gerek yok, çüt telefonu kapatıyor.
Oysa ki yemeğe çıkarılmak istiyor.
Evet, o kadın sonra yanındaki arkadaşı dönüyor ve diyor ki insan bir yemeğe çıkarır.
Tamam. Ya çok ilginç. Ben
Şimdi sen bana evde kıyma yok dediğinde benim hayatım sorun çözmek.
anlıyorum tamam.
Hedef almak, ateş etmek, sorun çözmek.
Anladım.
Ve sorun çok karmaşık olduğunda ya açıp kapatıyorum, fişten <laughs> çekiyorum ya da kırıp atıyorum.
Evet. Peki Tuna Beyciğim.
Anlatabiliyor muyum? Ben bu kadarım.
Anlıyorum.
Çok mu bır bır ediyor?
Peki şöyle mi?
Gidiyorum kavga ediyorum. Ağzını burnunu ben dayak yiyorum. O dayak yiyor. Sorunu çözüyorum.
Peki.
Akşam huzurlu uyuyorum.
Şöyle ben
Bizde WhatsApp grupları, beyler bugün şu bana bunu dedi. Sanayideki Mehmet var ya lastikçi şöyle oldu.
<laughs> çok <laughs>
Halbuki bak ekran görüntüsü 2 hafta önce bana ne demişti?
çok ayıp ediyorsunuz. Peki o zaman ben karşı saldırıyla <laughs> ben o zaman söylüyorum, hazır mısınız?
Hakikatin sesi FM değil mi şimdi bu? Buyursunlar.
Çocuksunuz çocuk, daha çocuksunuz.
Çocuk, bak.
Çocuklara nasıl davranıyorsak size de o şekilde davranmamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok affedersin. Koskocaman adama. Ben bak 46 yaşındayım.
Çocuksunuz.
Benimle ilgili konuşan ya şu ismimin yerine de ne diyorsunuz kendi aranızda? Çocuk. Siz diyorsunuz bunu.
Çünkü öyle davrandığınız için çocuk diyoruz.
Ya öyle davrandığımız için bizi seviyor olabilir misiniz?
Biz size çocuk dediğimiz için mi çocukluk yapıyorsunuz?
Hayır. Ya bir takım çocuksuluğu zaten erkek, ya bak erkek öyle tuhaf, ya çok basit bir mekanizma.
Hani tarif ettiğiniz her şey çocuğu biraz anlatıyor ya. Bir çocuğa da yapma dediğin zaman yapar.
E öyle.
Ya da çok bir şey anlattığın zaman kaçar odasına.
E tamam.
Ya da ne bileyim daha çok <laughs> sert. Yanlış mıyım? Yani sert şeylerden hoşlanır <laughs> diyeceğim.
Doğru ama bak şunu söylüyorum.
Daha nereye gidiyor konuş başka bir yere.
Bak bu mekanizma ama nasıl bir mekanizma biliyor musun?
Evet. Evet.
Bu şunun da mekanizması.
Evet.
Burada oturuyoruz değil mi? Aşağıda silah sesleri duyuluyor. Bir şey oluyor.
Evet.
Diyelim çatışma çıktı.
Hı.
Siz burada oturuyorsunuz. Biz burada ne kadar erkek varsa aşağı gidiyoruz.
<laughs> Doğru.
Sonu belli değil. Yani o mekanizma bu mekanizma.
Anlatabiliyor muyum? Yani bir manada çok dezavantajlı bir şey.
Anlıyorum. Evet.
Çocuk çocuk böyle şeyler.
Evet.
Ama bir manada da bu işte motor kullanayım, ölüm riski, 76. katta kaynak yap.
Hı hı hı.
İşte 900 ton uçağı indir kaldır filan. Yani orada kullanılıyor bu.
Hı.
Çünkü adam ne yapıyor? O 900 ton uçağı indire kaldırıyor. Espri olsun diye camı açıyor, pıt pıt yapıyor böyle aşağıdaki adama. Niye? O özgüvenleri, o çocuksulukları şeyinden geliyor, özgüveninden geliyor aslında.
Hı.
Yani ölüme yatkınlığından geliyor. İşte bak iyi demiyorum.
Çok mu iyi yani? Ben şimdi <laughs> ben anlamadım.
Ben <laughs>
Bize bu şekilde davranılmasının sebebi bizim ölüme yatkın olmayışımız mı? <laughs>
yani şöyle, yani erkek güzellemesi anlamında değil de hep söylediğim bir şey var.
Evet.
Türkiye'de kadınlar erkekleri, erkekler kadınları tanımıyor. Ben de misyon edineyim dedim.
O zaman evet, anlıyorum.
Kendim zaten hani istediğim gibi konuşuyorum ben, kimseden şeyim yok. Bak bizim bu YouTube'a oraya buraya bakıyorsun 10-15 yılda.
Hı.
Hep koy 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 koy. Şöyle yaparsa kadın hoşlanıyor.
Biraz evet. Biraz.
Böyle yaparsa hoşlanmıyor. Onu elde etmek için 4 işte kural, 8 adımda evliliğe git. 7 adımda boşa moşa gibi saçma sapan şeyler. Şimdi sen erkeği bak o sinekli pisuarı gör.
Hı hı.
Telefonla ekran yaparsın bir süre.
Ben düşündüm zaten bulursam <laughs> yapmayı düşün.
Temizini buluruz.
Evet.
Ya yani hani oğlu olan anneler de ne demek istediğimi anlıyor.
Herkes anladı. Şu an inanın.
Ha, şimdi
Bizim koy bence yani montajla koyulacak bir şey olduğu için çoktan koymuşlardır.
anlatabiliyor muyum? <laughs> Şimdi burada şöyle bir mesele var. Dolayısıyla bu adam zaten, bu çocuk ormana çıkmıyor. Bu adam zaten bisiklet motor binmiyor. Bu adam yüzmüyor. Ya doğayla şeyi sıfır herif. Dar paça pantolon, beyaz renk Alman arabası. Ondan sonra gulu gulu nargile filan hani.
Evet.
Nasıl erkek olacak bu? Kirli sakal bırakarak mı? Tesbih taşıyarak mı?
Davranışlarıyla yok hayır.
Dolayısıyla bu erkekleri kim üretiyor? Babasızlığının gölgesinde garibim anneler.
Evet.
Kadıncağız ne yapsın? Erkek nereden tanıyacak? O da düzgün bir çocuk yapayım bari diyor.
Evet.
Ama onun sen erkeksiliğini alınca diğer bütün kadınları üzecek erkek yaratmış oluyorsun.
Çok güzel söylediniz.
Teşekkür ederim.
Şu an üzüldüm sizin için gerçekten.
Allah, ah bir de bir yani
Haklısınız. Yani ama şöyle o kadar güzel sohbet var ama burada da sorulmamızı istediğiniz bir sürü de soru var.
buyursunlar.
Nasıl seçip de bir sürü şey var özel.
Hı. Şunu da söyleyeyim.
Buyurun. Lütfen.
Şeyimiz kalmasın yarım. Siz de o sırada şey yapın isterseniz.
Tabii.
Şimdi iletişim şeyi olduğu için bizim çok yetişkin bilincinde ilişki kuramadığımız aşikar.
Hı hı.
Kadınla erkeğin biri ya böyle ebeveyne çıkıyor, öbürü çocuğa ya da ergene düşüyor.
Hani annelerimizin şeyi vardır ya, klasik şeyleri. Nereye koyduysan oradadır.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hani anne çorabım nerede? Bak aldığın cevaba bak.
Nereye koyduysan orada.
Nereye koyduysan orada. Bu bir koordinat değil benim için.
Evet, değil zaten.
Ben nereye koyduğumu hatırlıyorsam zaten sormam.
Sorulmam, evet.
Anlatabiliyor muyum? Bunu sen ilerleyen dönemlerde ilişkine yansıttığında bu sefer ne oluyor? Sen bana gerizekalı muamelesi mi yapıyorsun'a dönüyorum.
Ha, evet.
Sen de diyorsun ki bana ben sana niye gerizekalı muamelesi yapayım? Ben sana koordinat soruyorum. Hop ne oldu? Sabah sabah birbirimize girdik.
Evet, tamam.
Ya şunu yapmamız gerekiyor. Mutfağa gidiyorum, su ister misin? Halbuki ne kadar basit şeyler değil mi?
Çok basit ve çok nefis şeyler aslında.
Bunu anlaşamıyoruz.
Çok güzel.
Bu sözümü,
Peki neden sormuyorlar? Bizim evde soruluyor çünkü bu gerçekten ama mesela sormayanlar neden soruyor?
bak bir şey söyleyeyim. Bu ne biliyor musun?
Gocunuyor, yani hizmetli gibi bir şey. Ne mesela?
Hayır şöyle, nasıl bir anne tarafından yetiştirildiğini orada işte. Anne manipülatifse çocuk da bildiği bu, aynen onu yapıyor.
Evet. Ama ben bir anne tarafından da yetiştirilmedim ama kimden örnek aldım?
Bak şöyle bir şey söyleyeceğim.
Nasıl öğrendim o zaman mesela?
Bak şimdi. Sol beynini çok etkin kullanabilen kadınlar var.
Hı hı.
Acayip böyle analitik değil mi işte?
Hı hı.
Matematik, iktisat filan hani acayip. Bakıyorsun kadıncağız integral mintegral 10 numara, eve geliyor sağ tarafa geçiyor.
<laughs>
Şimdi o denklemde kalsa biraz böyle işte değil mi? Geometri, kosinüs, sinüsler işte onu oraya koy, bunu böyle filan.
Evet.
Aynı kadının bulaşık makinesine bakıyorsun.
Dizmiş.
Hayır işte şey gibi içerisi.
Evet, karıştırmış mı? Ha, öyle mi?
Tabii. Halbuki onu orada yani şu bardağı oraya koyayım, bunu kosinüsüne şöyle yapayım filan mesela.
Çok komik. İki katı bir şey yerleştirebilecekken içeri diyorsunuz.
Anlatabiliyor muyum? Şunu söyleyeceğim.
Tamam.
Biz kadınlarımızın çok yoğun duygusal beklentileriyle erkeklerin minimum beklentileri <laughs> arasında adamın diyor ki benim kemiğimi suyumu eksik etme.
Evet.
Ben kapında nöbet tutarım diyor. Daha ne diyeyim?
Çok tatlı. Tatlı.
Benim suyumu kemiğimi eksik etme diyor. Günlük. Hani sen diyorsun işte ne bileyim tarçını tarıyorsun ya her gün.
Yaparız. <laughs>
Ne o cappuccino falan öyle tuhaf isimler biliyorsun hani kedi köpeği. Ne var? Latte filan. Ondan sonra tarçın, latte. İşte böyle şeyler.
Evet.
Hani onu tarıyorsun ya.
Evet.
Beni de tara be. Tamam metrekarem biraz daha büyük olabilir ama yani anlatabiliyor muyum?
Çok basit.
Herif bak hiç söylemez. Şu kadarcık hayvanı kıskanır. Sen ona aşkım diyorsun ya.
Evet.
Bana gelip ne diyorlar biliyor musun seans odasında? Köpeğe seslendiği gibi sesleniyor bana diyor. Şu kadarcık hayvanı kendine şey kıyas kabul ediyor. O kadar minnoş yani yüreği düşün. Bana köpek gibi sesleniyor diyor. Ona da aşkım diyor, bana da aşkım diyor diyor.
Şu an anladım. Ne dediğinizi. <laughs> Evet, çok.
Anlatabiliyor muyum? Bir de aşkolar, kuşkolar bu telefonlarda çok da uçuştuğu için son zaman.
Anladım, anladım. Tamam, evet.
Ya bu tür ufak şeyler. Yani bak, çok hassas bir şeydir ilişki.
Kesinlikle öyle.
Acayip hassas bir şeydir. Çok özen ve dikkat ister.
Kesinlikle öyle.
Doğru yerde bazen alttan almak ister, doğru yerde bazen frene basmak ister ama hep geçinmeye niyet ister.
Kesinlikle öyle.
Şimdi ben bu ülkeyle geçinmeye niyet ediyorum.
Ben de.
Daha tam yani bir ayağımı koydum Avrupa'ya ama bunu daha kaldırmadım. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
Bunun gibi düşün. Ve insanımız şunu anlamıyor, delireceğim. Hayattaki en önemli yatırım partneredir.
Nefis.
Para, pul, otel, para, araba, bitcoin değildir. Al bak bir depreme bakıyor.
Doğru.
Kiminle yas tuttuğun önemli. Kimin de sevindiğin önemli. Bunu anlatmaya çalışıyorum insanlara. Dolayısıyla senin işte Bodrum'da yazlığın var, ne güzel. O bir aset mi, bir değer mi? Evet. Senin evliliğin de bir değer. İşte ne bileyim Ulus'ta evin var. Ne güzel, evliliğin, o da bir değer. E şimdi Ulus'taki evin damı akıyor da sen gidip yazın sıcağında ustaların başında duruyorsun. O parayı harcıyorsun, o damı yaptırıyorsun ya. E sen arıza verdin diyelim.
Hı hı.
Partnerin arıza verdi. Niye başında durup biraz mesai harcamıyorsun?
Ona bravo. Çok iyi. Anladım.
Acayip bir şey bu. Bu geçinmeye gönüllü olmak demek. Biz işte ne yapıyoruz? Bu sosyal medya neyi bozdu? Hep herkesin ve her şeyin daha iyisi var ya, daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi. Ona aldanıyoruz. Bence büyük bir aldanma o. Tam bir görme bozukluğu ve bilişsel çarpıtma. Ben daha iyilerine layığım. Sen bilirsin.
Yok, aynen.
Yani bizim artık şu estetik şeyinden biraz çıkmamız gerekiyor, delireceğim. Ve arzu meselesinden. Sevginin yerine arzuyu koyduk. Arzulandığım zaman sevilmiş hissediyorum. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir şey yani. Sen, sevgi başka bir şey. Ben seni kucağıma aldığımda başını şöyle bir başını sevdiğinde saçma sapan bir şey de izliyor olabiliriz televizyonu. Senin oradaki sinir sisteminin nasıl parasempatiye geçip kendini bıraktığını görsen bilmiyor musun? Deniyorsun işte. Deneyimliyorsun. Bunu parayla satın al da göreyim hadi sana.
Güzel söylediniz.
Hep söylüyorum, gidiyoruz işte bilmem kaç para veriyoruz, masaj yaptırıyoruz.
Evet.
Biri profesyonelce sana işte şey yapıyor, ne bileyim işte derin doku masajı, sporcu masajı falan.
Evet, mıncıklıyor. Hı hı.
Ya sevgilinin gel şu uzat ayağını iki bir sıkayım demesiyle aynı şey mi?
<laughs>
Bunun moda olması lazım artık.
Ben soruların hiçbirini soramadım ama güzel konuştuk bence. Ve keşke daha çok yoğunsunuz biliyorum. Biz hep bekleriz. Ne zaman isterseniz gelin isteriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.